Selam herkese. Şimdi aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşmasının sebebi neymiş bir bakalım. Yani size söyledikleri doğru mu? Şimdi aranızda bir mesafe olduğunu, uzaklaşma olduğunu, hatta bu soğukluk sizden kaynaklı olduğunu söylüyor. Sizi manipüle etmiş de olabilir. İşte sen şöyle oldun, sen çok değiştin falan gibi. Aslında kendisinde şöyle bir şey olmuş. Siz bu kişiyi çok fazlasıyla pohpohlamış olabilirsiniz ve kendisi arayışlara çıkmış gibi görünüyor. Yani biz ölçüyü kaçırdık. Gerçekten ilişkiyi ortadan parçaladık diyor. Araya da şöyle göstereyim. Kara bir kedi girmiş yani. Eğer size bunu inkar ettiyse, sanki siz şüphelenmişsiniz ya da yakalamışsınız bilmiyorum ama daha çok şüphe gibi geliyor bana. Siz şüphelenmişsiniz ve inkar etmiş. Hatta işte size yıkmaya çalışmış gibi bir şey. Evet. Kendisi bir boşluktaymış. Yani bu ilişkide dinamiği tamamen kaybolmuş bu kişinin. Ve şöyle bir şeye kapılmış bence. Dediğim gibi demin dedim ya işte pohpohlamışsınız falan. Ben işte şöyleyim madem, böyleyim madem, o zaman ben bir de dışarıdakilere bakayım madem olmuş olarak görünüyor. Peki bu tavrı tutumu değişmiş mi? Yoksa değişen bir şey yok mu? Aynı sistem devam mı? Evet, değişme var. Ne kadar umurunuzda bilmiyorum ama. <clears throat> Aynen. Hem değişim var. Şöyle. Hem de adım var. Peki siz ne yapmalıymışsınız? Aynı desteğe sormak istiyorum. Özellikle enerjisinden yararlanmak istiyorum. <clears throat> Şimdi diyor ki sorun yasak elma. Yani bir hata yapılmış burada. Bakın şöyle. Yasak elma yenmiş, bir hata var. O net. Kaynak çok karışık. Yani büyük bir formül çözmeniz gerekebilir. Yani bu ilişkinin tekrar düzelmesi için bir karar alırsanız çok uğraşmanız lazım. Bir taraftan da şöyle söyleyeyim. Bakın bu sizsiniz. O gözünüzde şu kadarcık kalmış ve bence şu durumu toparlamak çok sıkıntılı. Yani siz ona artık kötü davranmaya başlayacaksınız ve karşınızdaki kişi bunu kaldıramayacak. Aynı kaos, aynı döngü, aynı sıkıntılar. Böyle bir kısır döngünün içine girebilirsiniz diyor kartlar. Tabii ki tercih sizin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.